Şu an üç metredeyiz.
Evet, kendi yaptığımız yer kazma aparatıyla bahçemize artezyen kuyumuzu kazıyoruz. Şu an üç metre civarlarındayız. Kazı çalışmaları iyi gidiyor. Biraz kepir toprak olduğu için yavaş ilerliyor ama fena değil. Evet, bu şekilde döndürerek kuyumuzu kazıyoruz. Şöyle çevire çevire kazıyoruz. Biraz kazdıktan sonra toprağı yukarı çekip atıyoruz. Tekrardan kazmaya devam ediyoruz. Evet, bu şekilde kazdığımız toprağı da öyle atıyoruz.
Eşim aradı, selamı versin dedi. Bayram.